Aa, harika. Dalga geçecek. Ne diyeceksin Francesco, söyle.
Francesco gibi ünlü yarışçılar için, e, senin için de evden uzak olmak o kadar da kolay değildir.
Hayret, işin hakaret boyutunu unuttun galiba.
No, hakaret yok bu sefer. Francesco evinden uzaklardayken annesini fena özler. Senin çekici arkadaşını özlediğin gibi yani.
<laughs> Ben seni yanlış değerlendirmişim. Çünkü gerçekten de bana haka...
Yalnız ben evimdeyim. Anneciğim de yanımda. Anne! <laughs> Merak etme anne. McQueen bugün çok üzgün. Onu bugün asfaltta ağlatacağım.
İşte eksikliğini hissettiğimiz hakaret geldi. Grazie.
Daryl İtalyan taşrasına doğru hareket etmek üzere yarışçılar hazırlanıyor.
Woohoo! Bu harika bir yarış olacak.
Yarışçılar şu anda keskin bir viraja doğru gidiyor. Ardından yokuş aşağı Kasino Köprüsü'ne girecekler. Finiş çizgisine doğru tampon tampona bir kapışma var. Yarışı McQueen kazandı. Francesco ikinci ve arkalarında ne olduğunu hiç bilmiyorlar.
<laughs> Evet.
Olamaz. Bu imkansız.
İşte olay budur ya. Kaçao! Ne, ne, ne oldu? Diğer arabalar nerede kaldı?
Neler oluyor?
Olamaz.